Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin yeni bölüm kamera arkası görüntülerinden yepyeni bir paylaşımla geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin başrollerinde oynadığı ve bu akşam ekranlara gelecek olan dizimizin yeni bölüm görüntülerinden, yeni paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edersiniz. Yemin dizisinin yeni bölüm kamera arkası görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.